Bak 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 bak. Selam aleyküm. Bak bak bak. Çolağın keyfine bak, keyfine bak, keyfine bak. Bebiş. Bebiş. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Anayı kolla, anayı kolla oğlum bebiş. Bebiş anam anam kavga çıktı. Bebiş. Anayı kolla. Anam anam kavga çıktı. Anam anam kim kime kim lan lan lan. Anam bebiş. Bebiş. Bebiş gel dede gel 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 dede gel gel. Dede sen bir öpsün gel, dede seni bir öpsün gel. Dede sen abu tutuyor abu tutuyor öpsün ha, sen bu tutuyor öpsün ha. Anam dede, an dede ısırır mı? Dede ısırır mı? Ayşe. Ayşe gel bu çocuğu al. Gel bu çocuğu al. Ha, gel bu çocuğu götür. Hı. Sakin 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 sakin. Sakin sakin. Sakin sakin sakin. Ayşe ne diyor bu? Ne diyor? Ne diyor? Anam aferin sana. Aferin Ateş. Kimdir o? Kimdir o? Aferin size. Aferin size. Aferin size. Ateş ne yapıyorsun? Ateş ne yapıyorsun? Bebiş. Bebiş koş gel. Koş gel anayı kolla. Kızım. Aşkım ne yapıyorsun? Alfa. Bunu gençler için, çocuklar için çekiyorum. Onlar çok merak ediyor. Ateşi, Ayşo'yu, Bebişi. Değil mi bebiş? Bebiş, bebiş, bebiş. Ayşo gel bu bebişi ısır. Gel bu bebişi ısır gel. Gel bu bebişi ısırırız gel. O bebişi. Anam. Anam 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 anam. Lan dede seni yer ha. Dede seni yer ha. Dede seni yer ha. Dede senin o poponu yer ha. Sen o poponu yer bebiş. Bebiş. <laughs> Bebiş. <laughs> Lan bebiş. Ay, ana nereye gitti bebiş? Bebiş ana nereye gitti? Bebiş ana nereye gitti? Şşş. Ne ağzında tüy var tüy tüy. Ağzında tüy var senin tüy tüy. Sen oğlum büyümüş küçülmüş gibisin ya. Sen amcama benziyorsun lan. Tipe bak hele tipe bak. Aynı amcam. Tipe bak tipe bak tipe bak. Sanki büyümüş küçülmüş. Yüzüne bakıyorsun sanki 10 yaşında. Bak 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 bak. Sakalım mı var lan? Bak bak ayakkabım. Ayakkabımı yeni aldım dur. Dur. Bak. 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 Anam. Anam anam anam. Anam anam. Anam. Ayşe. Ateş. Neredesiniz? Demiş ki ana nerede? Gel gidelim anne. Gel gidelim anne. Koş. Gel gidelim anne. Anne nerede? Anne nerede? Anne orada geziyor. Gel kız. Gel buna sahip çık. Yok bu fazla büyümez. Belli ayakları kısa. Baksana tombik. Ma yemekten boya vermiyor ki. Ayşo. Ayşo. Gel gel gel. Gel bu çocuğa sahip çık gel. Koş. Gel bu çocuğa sahip çık gel.
Sakin, sakin, sakin. Bebiş, sen oraya atlayabilsen var ya süper olacak ama aha, aha, kavga çıktı. Aha kavga çıktı. Aha kavga çıktı. Cevo! Cevo! Neredesin? Cevo! Çabuk gel buraya. Cevo! Nerede o namussuz? Cevo! Bekle, bekle, bekle. Cevo! Neredesin? Cevo! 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 Neredesin lan? Cevo! Bak! Namussuz kayıp saklanmış bir yere. Saklanmış namussuz. Cevo! Cevo'yu gördün mü? Bebiş. Gel, gel, gel. Cevo nerede? Cevo nerede? Cevo, Cevo. Cevo'yu gördün mü? Cevo burada mı acaba? Cevo! Cevo yok, gitmiş. Cevo nereye gitti lan? Cevo'yu ben bu bulayım. Onun ağzına tükürürüm. Ateş sen dur. Bebiş sen de durun burada, ben geliyorum. Cevo'yu bulayım geliyorum. O namussuzu ben bulayım geliyorum. Tamam bebiş bekle. Bebiş, bebişi çağır, çağır, çağır bebişi. Bebişi çağır. Cevo! Cevo! Neredesin sen? Cevo! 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 Orada namussuz ördeklerle oynuyor. Ben senin ağzına tükürürüm şimdi. Ördekleri kovalıyor, yumurtalarını yiyor kesin. Bak orada. Ama buldum. Yürü! Yürü içeri. Yürü lan. Ne geziyorsun burada? Namussuz seni. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Sen ne geziyorsun burada? Sen ne geziyorsun burada? Yürü. Yürü içeri. Yürü içeri, yürü, yürü. Yürü.
Namussuz seni. Kaçmış gelmiş burada ördeklerin yumurtasını aldı kesin. Şerefsiz ya. Şerefsiz ya. Namussuz ya. Namussuz ki ne namussuz. Namussuz ki ne namussuz. Gelmiş milletin bahçesine geziyor. Şerefsiz. <coughs> Kapısını kapatak adamın. Adam bahçesine, adam diyecek burası Afrika mı oğlum burada? Ne geziyor? Anam bunda da gezmeden geliyor. Anam gezmeden geliyorlar. Artık kilo da çıkıyor. Hayda artık kilo da çıkıyor. Anam. Bebiş oradan bakıyorsun sen millete. Sen oradan bakıyorsun. Baba baba baba. Baba gelme gelme gelme. Gel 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 gelin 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 pardon baba. Gel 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 gel. Gelin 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 gelin. Şşt, şşt, şşt. Bebiş. Sen ne geziyorsun? Sen nerede? Sen nerede geziyorsun? Burada mısın? Sabahtan bağırıyorum. Neredesin sen? Neredesin sen? Sabahtan bağırıyorum. Neredesin sen? Niye gelmiyorsun? Sus seni. Hareketlere bak. Daha da bugünle bu kadar izleyin yeter. Hadi Allah'a emanet. Hayırlı pazarlar. Hayırlı günler.